Beni sen akşamcı ettin hayal sevgilim. Elde kadeh, dilde sen. Her akşam bu sofrada bir rüzgardır esen. Yıldızlara isimler verdim kendimce. Biri hayal olsun dedim, biri gurbet, biri de hasret olsun. Biri de hep o güzel memlekettir memleket. Sokaklarında büyüdüğüm seninle, buluştuğum gözlerinle, o güzel memleket bir yıldızı adını verdi. Akşamları göğe kaldır başını seyret. Belki geçmişin ışıkları henüz sönmemiştir. Belki resimler kaybolmamıştır. Belki isimler unutulmamıştır. Belki batmayı unutmuş güneşler vardır gökte. Seyret, aynaya bakmadan seyret gökyüzünü. Bir yıldız göz kırpıyorsa veya bir ışık kayıyorsa benim kadehimdir şerefine kalkan ışıklara doğru, sana doğru şiirler geliyor gökyüzünden, bu bilinmeyen hayal meyhanesinden. Beni kimse görmedi. Ben kimseye el sallamadım. Seninle meşguldüm çünkü. Tanıdıklar görmüşseler de ben onları tanımadım. İnanır mısın senden başkasını da pek sallamadım. Baharlar açıyor toprakla birlikte, ben de canlanıyorum. Hayallerimi uçurtma yaptım, gökyüzünde yalpa yalpa yalpalanıyorum. Bir şey göremiyorum uzaktan, sana uzanamıyorum. Adını çağıracağım kimse de kalmadı. Hep yalnız yürümüşüm sokaklarda demek ki ben. Sana bakayım derken kimse kalmamış yanımda. Bir senin adın var aklımda, onu da söyleyemem. Onu da bağıramam özgürce. Adını tutukladım beynimde, salıvermek yok hemen. Havalandırma bile yasak. Voltayı hayallerimde atacaksın. Sen kimseye görünmeyeceksin. Sen kimseye görünmeyeceksin. Gel be dünya, evinden atma beni. Hayata çok alıştım ben. Azrail'e satma beni. Sana söylerim beni vermezsen ellere, isimleri itiraf ederim. Bir konuşsan sarılırsın hemen bana.
Beni sen akşamcı ettin hayal sevgilim. Elde kadeh, dilde sen. Meyhanelerden geç meyhanelere. Küfürlere karıştı gecenin çığlıkları. Sesim sesine ulaşmaz, aşk mı derler buna? Kavuşulmazsa büyür, kavuşulursa erir. Ben seni seyrederdim köşeden, arkana takılırdım, anlamazdın akşamüstleriydi. Bizlerle pek oynamazdın sen. Bir yakan toptu son oyunumuz. Ellerin ellerimi yaktı, gözlerin göz bebeklerimi. Bisikletimde kaldı sıcaklığın, bisikletim yok şimdi. Beni sen akşamcı ettin hayal sevgilim. Elde kadeh, dilde sen. Bir de o zümrüt gözlerinle öpüşen mutlu çocuk. Nereye yolculuk bile demeden gittin evlendin. Seslenemedim, seni hiç görmedim. Ben ölmedim, sen ölmedin. Neredeydin bilemedim. Bir tebrik de edemedim. Şimdi eski dostlara rastlıyorum. Her biri bir yerde. Kimi okumuş, kimi zengin. Kimi mutlu, kimi bezgin. Kimi mutlu, kimi bezgin. Ben bir dünya tatlısıyla evliyim şimdi. Dünyaya bunca bağlanmam onun eseriydi. Şiirler yazdım, ona şarkılar oldu. Bir kadeh onunla doldu. Seni inattan soruyorum herkese. Daha neler var bu şiir devam ederse. Bırakma hayallerimi, hayal güzelim. Ben akşamcıyım, sen akşamsın. Bir güzel beste de şarkısın dinlediğim. Bir özlemsin bitiremediğim. Dün gibi her şey oysa. Dün gibi ama zamana şehirde dayanamamış, yıkılmış. Sokaklar süklüm püklüm, ağaçlar büyümüş ve çürümüş. Bizse yaşayamadıklarımızı inat saçlarımızla beyazlar. Yanılıyoruz dostum, yanılıyoruz. Zaman geldi, biz ayrılıyoruz. Ben sana alıştım hayat. Darılırım gidersen. Bir daha yüzüne bakmam. Şerefsizim yanına bile gelmem. Bu şiir uzayacak hayal güzelim. Yorulduysan git. Laf lafı, laf mısrayı açıyor. Bende uyku yok. Zaman azaldıkça uykum kaçıyor. Daha uzun kalmak hayatta, sanki daha uzun yaşamak gibi. Hiç uyumasam ömrüm iki katına çıkar mı acaba? Aldanmak mı yoksa hayallerim? Ömür nedir? Hayat nedir? Hayal nedir? İşte şu oturduğum sedir nelere şahittir. Ben bilmem, o da dünyada bende. Her şey izafi hayal sevgilim. Her şey izafi.
Güzel, çirkin, iyi, kötü, uzun, kısa ve daha neler neler. Adına sıfat dediğin ya da nitelik, asıl olan mutlulukla birliktelik. Sazlıklarda bir kamış, o kamış neye yaramış diye sorma. Kamış kamış olmuşsa mutlaka bir şeye yaramıştır. Hani insan insan olmuşsa da aynısıdır. Ben bıkmadım yaşamaktan. Yaratan bıktırmasın, aşk ile yansın yüreğim, ayakkabım sıktırmasın. Haşim adam bıçaklıyor mu sokaklarda? Yüksel'i dövdüler mi kapıda? Vay anam ne kıymetliymiş gözlerin. Sen hala kaçır onları. Mahallenin bebeleri birbirlerine girsin senin için. El yüz kan içinde elin oğlu şenli. Biz bize kırdırttın güzeller güzeli. Hayal şehrin hayal kızı, helal olsun sana be. Akan kanlar yoluna şerbettir senin. Beni sen akşamcı ettin hayal güzelim. Ötekiler ne oldu bilmem. Biri emekli olmuş, öbürü elini tornaya kaptırmış, biri de terörist dediler. En akıllısı manifaturacı, müteahhit. Kapatmış hayal şehrin arsalarını, sonra önüne gelene satmış. Sonraya önüne gelene satmış. Ben kiraladım yanındaki meyhaneyi. Parasız mey satarım, karşılığında muhabbet. Ben sana hapsoldum müebbet. Yine de diyorum kendime, bey adam haline şükret. Ya idam olsaydı cezan, af da etmezdi devlet. Bu şiir, ah bu şiir seni benden bana getirsin. Ne işim varsa beni alıp bitirsin. Sesler uzakta kaldı. Yaşlar yaş olmaktan çıkmak üzere. Bu şiir seni bana getirecek mi bilmem. Ama ben kalkıp gideceğim uzaklara. Aklımı bırakıp, aşkımı bırakıp, bir de yakamı bırakırsam kurtulacağım. Sana bir sepet çiçek yollayacağım. İsimsiz, bir kucak şiir, bitimsiz. Ellerinde güller açmış, sabah çiğleri üzerinde. Fırından sıcak ekmek kokusu yayılır çocukluğumun üstüne. Uyanmak ne zordur okul varsa. Sen uykularımı bölerdin buğdaylı rüzgar kokusuyla. Büyüdük, her şeyi büyüttük. Aşkı da, hasreti de, milleti de. Sen neredesin söyle bakalım ey sevgili. Sen neredesin şimdi? Neredesin?